Arkadaşlar merhaba. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle okul çantamda ne var yapacağız. İlk fermuarını açıp geliyorum. İlk önce şuradan başlayalım. Burada bir tane sulluğum var. İçi dolu sulluğum. Çünkü biraz da okula gideceğim. Okul formalarımı da giydim. Hatta çekip gönderdim. Burada sosyal kitabım. Yani, bu devlet kitabımız değil. Bu şey. Ne deniyorlar? Ha, kaynak şimdi aklıma geldi. Kaynak kitap. Fen kitabım, devlet kitabı bu. Bu da Türkçe, bu da devlet kitabı. Bunların ikisi kaynak kitap, öğretmenimiz aldı ve getirmemizi istiyor. Bunların ikisi de İngilizce. Burayı kapatayım. Kapatmadan önce şurada da bir şey varmış. Bunu da koymuştum. Arkadaşlar bu kuru boyalarım falan var içinde. Bir de açacağım var. Şöyle göstereyim. Bir de makas da varmış. Evet, sıra burada. Burada da neydi benim yaptığım fotokopileri koyuyorum. Burada İngilizce defterim. Daha sonra Türkçe defterim. Fen defterim ve sosyal defterim. Burada da bir tane daha kalem kutu var. Bu da arkadaşlar normal kullandığım bir kalem kutu. Burada çok fazla bir şey yok. İsterseniz hem çantamda ne var hem de kalem kutumda ne var. Öyle de göstereyim size. İki tane fosforlu kalemim. İkisinin markaları da aynı. Sarı ve yeşilli. Bir tane daha var. Bu da yeşil ama inceli. İnce yani. Burada da burada da arkadaşlar simli kalemlerim var. Moru vardı. Onu ben bir videoda söylemiştim. Moru vardı ama arkadaşı ona ben arkadaşlarıma yani bir tane arkadaşıma hediye ettim. İsmi de Arya. Buradan da selamlar olsun diyorum. Burada da arkadaşlar 3 tane tahta kalem var. Kırmızı, mavi, siyah. 2 tane arkadaşlar şeyim var, tükenmezim var. Bu tükenmezler ne işe yarıyor diye sorarsınız. Bu kırmızı arkadaşlar İngilizce dersinde yani İngilizce öğretmenimiz istiyor kaç tane doğru yaptınız diye. Daha sonra bu da arkadaşlar öylesine götürüyorum eğer birisinde yoksa diye fazladan yani. Eğer bu kırmızı da biterse bu pembeyi kullanacağım. Ömer bir dakika Allah aşkına ya, daha yeni uyandın ya. Bir tane kurşun kalem. 3 tane de neydi? Ha, keçili keçili. Bunların arkadaşlar hepsi arkada yani şurada. Öndekileri çıkartacağım diyecektim de Ömer Neyse ben bir şunları koyayım. Evet, öne geldik. Ömer bir dakika Allah aşkına ya. Bir dakika. Dur şu uçlu kalemlerle başlayalım. Buradan ön taraftan iki tane uçlu kalemim. Şurası böyle. Bir tane daha vardı. O arkadaşlar ucu koyunca hemen bitiyor yani. Ondan <laughs> ikide bir uç değiştirmek zorunda kalıyorum. Burada iki tane bunların ne deniyor ismini bilmiyorum ama ince herhalde keçeli boya. Bu da aynı şekilde. Ama markaları farklı tabii. Daha sonra burada birkaç tane daha keçeli boya görmektesiniz. Bir tane arkadaşlar ön tarafa koydum. İki tane var bende. Aa, bir tane daha ucu varmış. Ay pardon, uçlu kalem şöyle göstereyim. Bunu daha yeni aldım. <gasps> Ne yapıyorsun? Niye ıslatıyorsun? Allah aşkına delirdi. Siyah keçeli boyam, pembe keçeli boyam. Bunun kapağını değiştirdim çünkü öyle şık duruyor. Bir tane daha fosforlu kalemim çıktı. Bundan arkadaşlar 4 tane vardı. Ben sarısını, pembesini ve turuncusunu attım. Çünkü onlar yazmıyordu. Bir de uçları falan kırılmıştı. Bir de çok fazla fosforlu kalemim vardı ondan. Bir tane de kırmızı kalemim var. Şuraya koyalım. Bir tane de silgim. Soft silgim var. Burası boşaldı. Bitti. Şimdi bunları tekrar koyalım. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, sıra burada küçük bölmede. Bir tane arkadaşlar param var. Paramın olduğu yer. Bir dakika. Burada da arkadaşlar bir tane gözlük bezim, kuru mendilim, ıslak mendilim ve şeylerim var. Neydi ismi? Maskelerim var. Ömer de o sıra çantamı girip dağıtıyor tabii. Çok güzel. Başka bir şey de yok. Bitmiş. Şimdi bunları da tekrar koyalım. Bunu ben en çok arkadaşlar şey diyorum. Korona çantası diyorum. Korona cüzdanı diyorum. Burada da bir tane daha bölme var. Ama arkadaşlar buraya hiçbir şey koymuyorum. Çünkü burası çok dar olduğu için içinde yani hiçbir şey yok. Koymuyordum. Hatta koymuyorum da. Yani bunun 4 tane fermuarı var yani bu kadar. Bir tane daha var arkadaşlar şu bölmede. Onu da göstereyim. Evet arkadaşlar şurada. Şurada bakın şöyle bir şey var böyle. Buraya da defter falan koyabilirsiniz. Yani fotokopi falan.
Ay popitini de düştü.
Evet. Bu arada pupitlerim. Bu kimindi?
Benim.
Arkadaşlar bu eskiden benimdi. Hastaneden almıştım. Bana bedavaya veriyorlar. Bu benimdi. Bu Miroş'undu. Tabii benim en çok sevdiğim renk pembe. Pembe olduğu için ben bunu ısrar ettim. Bana ver dedim. Hayır dedi. Daha sonra da bir yıl oldu arkadaşlar.
Rahmet diyecek.
Tabii, bir dakika, 2021'de falan almıştık tabii biz bunu. 2021'den sonra annem çıkarttı bunları. Dedi ki Mira işte bu yeşili bana ver dedi. Bu pembiş senin olsun dedi. Ben de iyi tamam dedim. Yani aynı yeni gibi gözüktüğü için öyle değiştirmek istedi. Al şimdi kendikini.
Hayır, ben onu verdim.
<laughs> Asla pembeyi alıyordu. Af tamam ya. Arkadaşlar bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay.